Dalgaların arasında sessizce süzülen bir römorkör, ancak birkaç dakika içinde her şey bir kabusa dönüşecekti. Nijerya açıklarında yaşanan bu olay, tarihin en sıra dışı hayatta kalma hikayelerinden birine sahne oldu. Bir adam otuz metreden fazla derinlikte, karanlık okyanus tabanında tam üç gün boyunca hayatta kalmayı başardı. İşte Jascon dört faciası ve Harrison Okene'nin inanılmaz mücadelesi. yirmi altı Mayıs iki bin on üç sabahı Nijerya açıklarında Chevron'a ait bir petrol platformunun destek gemisi olan Jascon dört, rutin bir görev için yola çıkmıştı. Ancak o gün hava şartları pek de iyi değildi. Büyük dalgalar gemiyi sallamaya başladı ve bir anda römorkör alabora oldu. Gemide bulunan on iki mürettebat kendilerini dev dalgaların arasında buldu. Ancak o gün yaşananların en büyük gizemi geminin aşçısı Harrison Okene'nin inanılmaz hayatta kalma hikayesi olacaktı. Harrison gemi batarken banyodaydı. Geminin sulara gömülmesiyle birlikte kendisini tam bir kaosun içinde buldu. Ancak şans eseri geminin alt kısmında bir hava cebinde sıkıştı. Bu küçük alan onun oksijen alabileceği tek yerdi. Harrison tam üç gün boyunca bu karanlık ve soğuk ortamda hayatta kalmayı başardı. Yanında ne yiyecek ne de içecek bir şey vardı. Tek ışık kaynağı ise cep telefonunun bir kısmıydı. Ama bu da kısa sürede tükendi. Açlık, susuzluk ve umutsuzluk. Ancak Harrison pes etmedi. Geminin batmasından üç gün sonra Hollandalı bir kurtarma ekibi olay yerine geldi. Dalgıçlar su altındaki enkazı araştırırken karşılaştıkları şey onları şoke etti. Geminin alt kısmında bir el onları korkuyla selamlıyordu. Bu Harrison'dı. Dalgıçlar önce onun bir ceset olduğunu sandılar. Ama Harrison yaşıyordu. Kurtarma operasyonu sırasında Harrison'ın vücut sıcaklığı düşmüş ve vücudu büyük bir şoka girmişti. Ancak inanılmaz bir şekilde hayatta kalmayı başardı ve sudan çıkarıldı. Bu mucizevi olay dünya genelinde büyük yankı uyandırdı. Peki Harrison nasıl hayatta kaldı? Uzmanlar geminin alabora olduğu sırada oluşan hava cebinin oksijen sağlayarak Harrison'ın nefes almasına izin verdiğini söylüyor. Ancak bu durumun fiziksel ve psikolojik anlamda dayanılması çok zor. Çünkü su basıncı ve oksijenin tükenme riski çok büyüktü. Harrison'ın hayatta kalması, insan azminin ve şansın birleşimi olarak görülüyor.
Okay.
Okay. I want What's your name? Harrison. Okay, Harrison. My name is Colby. Okay, and I'm going to bring you home, okay? And the diver that's helping you now, his name is Nico. Okay, that's Nico, okay? You mustn't take your hat off, okay? You must just breathe nicely, yeah? Okay. All right, let's go. You hold your umbilical and you listen to me, okay? All right, we're going now. Put your head underwater and breathe comfortably, okay?
Harrison Okene'nin hikayesi, insan ruhunun ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha kanıtladı. Karanlığın içinde üç gün boyunca hayatta kalan bu adamın hikayesi, bugüne kadar eşine az rastlanır bir mucize olarak hatırlanacak. Peki siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle bir durumda hayatta kalmayı başarabilir miydiniz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu tarz gizemli olayları seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.